Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte 100. aboneye özel konfeti patlatacağız. Ondan sonra pasta yiyeceğiz arkadaşlar. Duruma göre oyunda oynarız. Patlatalım mı Berra?
Bilmiyorum.
Dur yana geç. Yana geç. Dur.
Nereye, ben böyle mi tutacağım?
Dur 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 dur. Dur. Hayır.
Böyle mi tutacağım?
Böyle tut. Böyle böyle.
Yukarı mı?
Aşağı yukarı yukarı, evet. 3 2 1. Patlatalım mı?
Aa gücüm yetmiyor.
Patlatayım mı? 100. abone! Yok artık. Çok güzel. Çok güzel.
Alttan mı patladı? Ne oldu buna?
Çok güzel. Arkadaşlar şimdi sırada pasta var demiştik. Küçük bir pasta aldık. Çünkü 100 abone için büyük pasta gerekmez arkadaşlar. Şunu o zaman ikiye bölelim mi?
Olur. O zaman dur açacağım.
İstiyorsanız üçe bölelim.
Ne üçü? Kime?
Ben. Şaka şaka.
Çık çık.
Bir saniye o zaman dur. Bir saniye.
Dur.
Burada mı?
Dur. <laughs> Burada galiba.
Bunu açamayacağımıza göre yukarıdan mı kaldıracağız?
Dur.
Yok ya.
Dur açtım açtım.
Açtın mı? Ha.
Açtım. Evet. Evet.
Pastayı açıyoruz. <laughs>
Pasta açılışı. Cheese. Bunu nasıl keseceğiz?
Kes. O dur, şurayı kaldır o zaman.
Böyle mi?
Kaldır kaldır ederiz.
Tamam sen ki al onu. Al.
Alamıyorum işte. Kaldırman gerek.
Böyle.
Ya sapını alırım o zaman. Sen sapını al diye bir şey bana bir şey demedin ki.
Böyle değil mi?
Evet öyle.
Şunları 3 abone daha olsa.
Bu kadar işte. Tamam.
Madem bu kadar kolay. Zaten.
Tamam bu kısım senin, bu kısım benim.
Tamam.
Evet.
100. abone kutlu olsun.
100. abone kutlu olsun. Arkadaşlar son bir açıklama söyleyeceğim. Beni 100. aboneye kadar desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız ya.
Evet arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hep sizi.
Evet hala abone olun. Yok, yani 200. abonede de aynı şeyler olabilir.
Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar benim gerçek sesim böyle değil. Değil mi?
Nasıl değil?
Mesela benim sesim yoksa normal mi? Farklı çıkıyor mu şeyde?
Tam bakarız şeyde.
Benim duyduğuma göre farklı çıkıyor.
Arkadaşlar normalde Berra'nın sesi sanırım videolarda farklı çıkıyor.
Evet, kamerayla alakalı.
Benim sesim de sanırım farklı çıkıyor.
Yani o şekilde belirtmek isterim.
Evet arkadaşlar, bu videoda bana like atın, abone olun, bildirimleri açın. Beni destekleyin.
Eğer 200. de ne yapabiliriz?
Daha çılgınlara başvuralım ama değil mi? 200'de daha çılgın yaparız.
Eğer arkadaşlar yazın 200'e ulaşırsak hem daha güzel olur.
Evet, yazın.
Neden? Çünkü arkadaşlar hem Deniz burada akşam parti veririz böyle çok güzel.
Aa evet, evet, evet.
Hem size daha fazla çekeriz. Şimdi Deniz birazdan gidecek çünkü bugün günlerden
Ben bir 5'te falan gideceğim arkadaşlar. Ama onlar, biz bu videoyu yayınladıktan sonra onların farklı bir günde denk gelebilir.
2 saat kaldı.
O yüzden
Evet. Size şey gününden denk gelebilir.
mesela cumartesi günü ama biz arkadaşlar hafta içi, evet arkadaşlar bu arada biz yani hafta içi günleri çekemeyeceğiz.
Pazartesi salı günü denk gelebilir. Maalesef.
Çünkü ayrı olduğumuz için bir de benim telefon kullanmam yasak olacak. O yüzden arkadaşlar şu zamana kadar destekleriniz için çok teşekkür ederim. O zaman artık kapatalım.
Hadi.
Görüşürüz. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye.
Bu arada bir dakika, bir dakika. Challenge videoları gelecek arkadaşlar.
Bayağı gelecek.
Bayağı gelecek. O zaman artık.
Arkadaşlar bu arada yorumlara eğer challenge önerilerinde bulunabilirsiniz. Biz size istediğimiz kadar çekeceğiz.
Evet arkadaşlar. Hayır ben ama yorumları göremiyorum ki. Babamın telefonundan ancak bakarsam görebiliyorum.
Size Instagram hesabına yazsınlar.
Aa evet arkadaşlar, Instagram hesabımı da bu videonun açıklama kısmına yazarım.
En son videosuna yazın arkadaşlar.
Oradan bakarsınız işte benim Instagram hesabıma. O zaman asla neye geçelim?
Geçelim. Bitirelim yani.
O zaman arkadaşlar kapanış. Video beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye. 3, 2, 1.
1.